Merhaba arkadaşlar, bugün ElementCraft yeni bölümle karşınızdayım. Bugün ejderhalarımızı geliştiriyoruz. Zaten ben video arkası geliştirmiştim. Kayra Etem'in botumu verdim, geri verdi. Şimdi benim ejderha böyle bir tosun oldu ve nerede spamlandı? Modda azıcık sorun var. Sürümden kaynaklı.
Çağır flütle. Hala şey al.
Kendisini şeyini al da savaş modunu alacağım, belki gelir.
Benim şu an ay şeyde.
Şu an kayboldu. Birazdan yine gelir diye tahmin ediyorum. Neyse. Benim bu bölümde yapmak istediğim e, aslında e, minigun'dı. Ama ejderhalarımızı geliştirmeye karar verdik. Onun için de e, Dragon set lazım bize. Onun için Silver'ını yapamayacağımıza göre ve bunlar Kayra blok istiyor.
Neler?
Bu e, setler.
Evet.
Biz normal demir dizeriz diye tahmin ediyorduk. Dizmiyormuşuz. Anca ben kuyruğunu koruması için bir şey yapabilirim.
Bir dahaki bölüm yaparız ya.
Yok, başlıyor, başlıyorum ben onun yapımına. Böyle koydum. Iron Tail yaptım. E, ve benim e, ejderha ne? Ah, borazına yine gitti ve koydum. Şimdi Iron Tail'ı koydum. Kuyruğunda böyle oldu. Şimdi on dokuz days yazıyor. O bir alakası yok. Açlık full. Bir de sandıkları kurcalarken böyle eşyalar buldum. Birazdan onlara bakacağım. Video arkası yine Gorgon buldum. Şimdi ben bunu geri alayım. Ölmesin. Kayra, evin önüne gelebilir misin? Eve şey yapalım.
Tamam.
Süs heykel.
O ne?
Gel. Şurada şöyle dur. Bak böyle dur. Heh. Böyle insan heykelleri yapabiliyoruz. Ama tek direkt tekte gidiyor. Sadece bu Gravity Gun'la oyuncuları ittiriyoruz. Taşıyamıyoruz. Sadece Gravity Gun olduğundan. Şimdi ben Fire'ı deniyorum. Tamamdır arkadaşlar. Düzeldi şeyi. Bu tier birlik istiyor. Bu tier birde. Verdim. Ve bir ateş gücümü incelemek istiyorum. Benim şunu açarsam ee, bana hatırladığım kadarıyla buydu. Yerdeki eşyaları yakabilmemi yarayan. Ve ateşi açtığıma göre şimşeği de açabilmem lazım ve açtım. Avatar olma yolunda da ilerliyoruz bu bunun sayesinde.
Bu güçler hala kapalı. Bir dahaki bölüm büyük ihtimal Kayra'ya yeni avatar güçleri vereceğiz.
Evet, ben artık kendimi savunayım diye şey yaptım.
Evet. Minigun yaptın değil mi?
Silah yaptım kendime.
Rifle yapmış ve
Avatarı deşeriz böyle artık.
neyse arkadaşlar, biz bir e, şurada havayı da gördüm.
Neyse.
Bunu Kayra kullanır. Ben kullanamıyorum gördüğünüz gibi. Biz şu an hay- hayvan arayışına geçiyoruz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Arkadaşlar ben etleri, inek topladım. Demin gördüğünüz gibi bayağı bir ka- kasıldık. Şimdi benim zırhım e, kırılmak üzere. O yüzden de kendime yeni zırh yapacağım. Şimdi şöyle hop ve bir de kask yapayım. Zaten de, de deri bitti. Bir de maviden yapayım.
Hı hı.
Tamamdır. Oldu. Ben şimdi crafting table'ı açtım. Eti koydum. Sosis falan M R Crayfish'i modu. Ve anca altı tane yapabildim. Kayra gel istersen.
Şu an e,
Al. Ben kendime veriyorum. İstersen sen salma. Karşı tür der ya. Belki didişirler, maç yaparlar. Ve üç tane verdim.
olmaz.
Boyu da büyüdü.
E, benim benimkinin şeyden almışsın. Beyaz yapmış.
Görünüşü, şekli değişti gördüğünüz arkadaşlar şu köşede. Ve zamanı don dondurma şeyleri var. Onlar Dungeons'tan çıkıyor. Onun craft için özel bir mod vardı. Biz onu kurmadık. Ve böyle bir bending varmış benim. Bir sağa tıkladım ve bu da açıldı. Bu neymiş acaba? Ben bunu çok merak ettim. Patlatma galiba. Büyük ihtimal öyle. Ses efekti de veriyor. Seçerken bu modun iyi tarafı da bu. Ses efekti falan veriyor. Şimdi Kayra galiba cam ısıtıyor.
Aha.
Bence ben direkt onları alayım. Hop. Isındı ve verdim. Direkt Kayra'ya gitti. Bakalım başka ısıtabileceğimiz bir şey var mı?
Al.
Kayra'yı zaten ben madene göndermiştim. Bayağı iyi kasmış. Ben de direkt hop. Şimdi ben de kendime bir silah yapacağım.
Ben de şeye bakıyorum. mister Crayfish'in modlarından ne yapsam?
Ha.
Candle var.
Tamamdır. Ben silahımı yaptım. Bakalım ne tür mermi istiyor ve ammo istiyor yani. Bulabilirsek birazcık bundan istiyor ve bu maalesef gunpowder istiyor. Bu var mıdır bizde? Hiç creeper öldürüp de sandığa koyduk mu Kayra biz? Bir tane varmış.
Ne? Barut. otuz iki tane barut verdim işte.
Oh.
Ben bende bir on altı var. Bende şimdi.
Hop, ateş ediyor. Biz şu an kapadık şeyi, hmm, dost ateşini. Ondan Kayra'ya hasar veremiyorum. Daha sonra tekrar açarız. Dost ateşi kapalı olunca e, ejderhalar birbirine saldırıyor, öldürüyor, evi yakıyorlar. Ondan biz şu anda kapadık. Kayra demirlerini de verebilir misin?
Demirlerin hepsi sandıkta zaten.
Ha. Şimdi ben göremiyorum. Ha, üst sandıktaymış. Şimdi arkadaşlar biz geliştik ve ben craft'ına baktım. Geliştik derken de temin bir iskelet öldürdü. Şimdi bu böyle yapılmıyormuş.
Ben de tavukları yerleştirdim.
Kayra da sandıklarda keşfetmiş, etleri, et varmış, kemik varmış bizde.
Hmm.
Şimdi bu videoda ilk bahsettiğim gibi demirleri ejderha zırhı için kullanacağım. Yani
Zaten belki portalgan yaparız bir dahaki bölüm.
evet,
Ama on- ona bir iki bölüm sürebilir portalgan.
bayağı şey kasmamız lazım biz onun için.
Demirler sende mi?
Şimdi arkadaşlar yine hatalı yaptım.
Demirler sende mi?
üç tane var. Ve şurada varmış. Şu sandığa koydum.
Nerede?
Açık olana bir üstte ve almışım. üç tane. Başka yok.
Başka yok mu?
on iki tane blok var da onu kullanacağım.
Bir, bir blok, iki bloğunu atsan ya bana. Lazım.
Bir dakika. Heh, tamam atayım.
Attım. Şimdi arkadaşlar yaptım araba için yünü. Başka mat-, zaten motosiklet hazır. Şimdi ejderha zırhını yapacağım. Böyle avatar modun bizon armorları falan var. Bileniniz vardır zaten. Şimdi Dragon Armor body yapacağım. Hop yaptım. Body'si de var artık ejderhamın. Saldım. Bayağı büyük bir ejderha. Ve yap-, yaptığımız şey ejderhayı aşırı büyüttü. Şimdi bize lazım olan eğeriyle kafasını koruması için bir kask. Kayra gel istersen, sana yapmıştım et, birazcık et daha. Şimdi ben bunu büyütüyorum.
Hani
Al. Şuraya atayım da ejderha şey yapmasın. Arkana arkana atıyorum. Ve zombi geldi. Ve büyüttüm. Bayağı em şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar pati sembolü var. Bu evcil demek. Ve geri aldım.
Mamut.
Neyse. Arkadaşlar, ee, bu bölümü sevdiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi görüşmek üzere. Bu videoyu da Kayra ile beraber ejderhamızı geliştirdik. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bay bay.